Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size özel kartlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şu an özel kartlarımı şey yapıyorum arkadaşlar, topluyorum. Bu videoya tam 500 bin like bekliyorum arkadaşlar. 9 ve 10. seri kartlar arkadaşlar. Gale. Burada Uğurlu Bakkal var. Arkadaşlar, Uğurlu Bakkal. Yeni doğan da işte arkadaşlar. Tüccar Gale, Dynamike, Colette, Gale, El Real Primo, Gale, Colt, Max, Carl, Mr. P, Carl, Dörtlü Kar, Korsan gene, Brock, Korsan gene, B, Beyaz Meçhabo, El Real Primo, El Real Primo ikisi de arkadaşlar. Penny, Carl, Bo, Penny, Jesse, Bo, Bull, Bo, Dynamike, Nani, Dynamike, Gale, Surge, Gale, Gold Shells, Surge, Spike, Spike, Surge, Mr. P, Penny, Dörtlü Kart, Jesse, El Real Primo, Colette, Spike Maske, Colette, Dynamike, Dynamike, Jesse arkadaşlar. Videonun sonuna geçmeden önce arkadaşlar size tek bir şey söyleyeceğim. Melih var ya arkadaşlar, Melih. Mızıkçı. Ne yapayım? Gider misin? Gider misin? Gider misin? Gider misin?
Ne yaparız?
Akşiş olmuş.
Ama çocuk gelmek istemiyorum.
Sen çocuk kalsın, git.
Tamam.
Arkadaşlar, Birader Melih Sökmen var ya hep benden yardım alıyor. Videolarını hep ben yardım ediyorum. Çünkü en güzel videoları ben çekiyorum. En güzel videoları çekiyorsam yorumlara yazın. Gitmeden önce Melih bu videoyu izliyorsa Melih mahalleye gelip senin ağzını kıracağım. Çünkü hep benden yardım alıyorsun. Bak video çekemiyorum artık. Seni döveceğim Melih. Ha.
9 ve 10. seri kartlarımı beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. İstiyorsanız da gelip benim evime gelebilirsiniz. Adres söyleyeyim. Yunus Emre Mahallesi, Hicaz Caddesi, No 29, Daire 1. Koletleri almak istiyorsanız iki tanesi 4 iki tanesi 2 TL arkadaşlar. Yani bir tanesi de 1 TL arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Gale'larda 2 TL. Bir tanesi 2 TL arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Covid kurallarına uyun arkadaşlar. Sizin sağlığınız da önemli arkadaşlar. Görüşürüz.